Birinci yüzyıl becerilerini kazandırabilmek amacıyla proje tabanlı eğitim modeli doğrultusunda yola çıkan Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi ailesi olarak liselere giriş sınavı puan üstünlüğüne göre 60 erkek öğrenci kabul eden, fen ve teknoloji müfredatı uygulayan ve bu disiplinler arasındaki uygulama ayrımını ortadan kaldıran, aynı zamanda yazılım, otomasyon, yapay zeka ve mobil uygulama alanlarını kapsayan yeni nesil teknoloji teknoloji laboratuvarları ve dersleriyle verilen özgün dil eğitimi ile birlikte yaz okulları, yurt içi, yurt dışı eğitim kampları birebir eğitim ve aracı dilsiz eğitim modeliyle İngilizceyi programlı bir şekilde öğreten hazırlık sınıflarıyla görsel alanın şifrelerinin çözümlendiği temel sanat eğitimi ve grafik tasarım atölyeleriyle birçok spor dalında profesyonelleşmeyi sağlayabilecek donanıma sahip kapalı spor salonuyla dinimizi esas kaynaklarıyla ruhuna uygun olarak öğrenebileceği mescidiyle Avrupa'da ve Türkiye'de bulunan alanında yetkin üniversitelere okul okulda hazırlık imkanı sunacak olan dershanem okul projesiyle ferah yemekhanesi, modern konferans salonu, e-spor odası, prestijli kütüphanesi, sosyal alanlarıyla samimi bir yaşam alanı sunan yatakhanelere sahip olan okulumuza siz değerli öğrencilerimizi dijital çağa hazırlamak adına davet ediyoruz. Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi Bilim ve Teknolojinin irfanla buluştuğu okul